Kılıçdaroğlu vallahi bazen ne dediğini bilmiyor. Bazen herkesini yargılayacağız bunların diyor. Bazen nasıl oluyorsa mahkemeler emir veriyor, istediğini tutuklattırıyor. İstediği gazeteleri kapattırıyor adamları. İşte bir genel başkan yardımcısı çıkıyor, İHA'lara, SİHA'lara ağza gelmedik laflar söylüyor. Eski jitem oldu bunlar diyor. Ama Kılıçdaroğlu ziyarete gidiyor. Ve ondan sonra da KHK'lıların hepsini işe başlatacağız gibi bir laf. Peki ben Türk milletine soruyorum. FETÖ'cü olduğu tescillenmiş olan, kesin belgeli olan ve mahkeme kararıyla da karar altına alınmış olan insanlar. F-16'larımızı, uçaklarımızı onlara teslim edelim mi? Yeniden bizi bombalasınlar diye. Yeniden o polislere teslim edelim mi silahları bizi vursunlar diye? Yapalım mı bunu? Yeniden hakimleri iş başına getirelim, FETÖ'cü hakimleri de onun bunun fakir fukaranın canını yaksınlar diye. Sonra ona buna ceza yağdırsınlar diye. Yine o adamları iş başına getirip çocuklarımızın sorularının çalınmasına evet mi diyelim? El insaf ya. Allah böyle bir tehlikeden korusun Türkiye'yi.